Yaşamak nasıl bir şey? Bilen var mı? Ölmek kadar güzel mi? Ölünce unutur mu insan acılarını? Kapanır mı yürekte açılan yaralar? Acıtır mı tekrar kabuk bağlamayan yaralar? Yaşamak nasıl bir şey? Bilen var mı? Ey yaşayan insanlar! Ey nefes alan varlıklar! Yaşamak nasıl bir şey? Ağlamak kadar zor mu? Ölmek mi daha az acı verir? Yoksa yaşamak mı? Ufukta bir gemi göründü. Yanan limana yaklaşmakta. Ne olur söndürme yanan alevleri. Tekrar yaşamak istemiyorum. Defalarca ölmekten yoruldum. Defalarca boğazıma batan dikenlerden bıktım. Kalbime her acı girdiğinde içim gidiyor. Takatim kalmıyor nefes almaya. Ne olur yaşamayı anlatın bana. Ölmek kadar güzel mi? Ölmek mi daha az acı verir, yoksa yaşamak mı? Ben ne yaşadım ne de nefes aldım. Ben ölmeyi bile başaramadım. Ölmek istesem hemen şuracıkta. Arka çıkar mı çektiğim acılar? Yüreğimin acısı diner mi? Ciğerlerim rahata erer mi? Ne olur yaşamayı öğretin bana. Yaşamak sadece nefes almaktan ibaret değildir. Yaşamak nasıl bir şey? Ağlamak kadar zor mu? Acı çeken bu bedenim kaldırmaz oldu her bir derdi. Kim bilebilirdi ki ölümü bekleyeceğimi? Bu yaşta yaşamaktan bıktığımı, ölümü özlediğimi. Ne olur yaşamayı anlatın bana. Ölmek kadar güzel mi? Ölmek mi daha az acı verir, yoksa yaşamak mı?